Hepinize merhaba çocuklarım. Sizlerle yine kaldığımız yerden derslerimize devam edeceğiz. Okulumuzun YouTube kanalındayız ve buradan inşallah derslerimiz bu şekilde bir süre diyelim, geçici bir süre böyle devam edecek. Şimdi geldik Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek Savaşlarına. Bugün sizlerle bu savaşları konuşacağız. Görüntü var burada, bakın bir harita var. Önce bunlara bakalım, inceleyelim neler var neler yok diye. Bakın şurada Mekke'yi görüyoruz çocuklar. Şurada Medine ve burası da Suriye yolu. Savaşın sebebini anlamamız için de zaten bu haritayı açtım. Çok daha iyi anlaşılacaktır eminim. Mekkeli müşrikler biliyorsunuz çok eziyetler, işkenceler ettiler ve en sonunda Peygamber Efendimiz ve beraberindeki ona inanan üç yüz kadar Müslümanı Mekke'den kaçırdılar. Yani onları hicrete mecbur bıraktılar. Onlar gittikten sonra baktılar ki artık Medine'de her şey yoluna oturdu. Onlar orada güzel bir e, yerleşim yeri edindiler, yurt edindiler, kendilerine yeni bir yurt edindiler. Tabii ki bu onların işine gelmedi. Çünkü e, Mekkeliler ticaretle uğraşan insanlar ve Mekkeliler, bakın burada görüyoruz Mekke'yi ve Mekkeliler bu yol üzerinden Şam'a ticaret yapıyorlar ve burada Mekke var. Müslümanların burada olması onlar için bir tehlike arz ediyordu aslında. İşte bu sebeple onların Medine'de de yurt tutmasından hiç memnun olmadılar. Ve e, Mekkeli Müslümanların giderken, hicret ederken ne kadar eşya götürebilecekler ki zaten hani o dönemin şartlarında düşündüğümüzde yanlarındaki çok az bir eşya ile gittiklerinden e, orada Mekke'de bıraktıkları eşyaları e, kervana yüklediler ve onları satmak üzere Ebu Süfyan'ın kontrolünde yola çıktılar. Bu haber Peygamber Efendimiz'e ulaştığında Peygamber Efendimiz tabii ki haklı olarak kendi eşyaları, çünkü oradaki sahabilerin haklı olarak bu eşyaları almak istedi. Ancak bu haber Mekkeli müşriklere, Medine'deki münafıklar sayesinde Mekkeli müşriklere Muhammed savaşa hazırlanıyor olarak gitti ve Peygamber Efendimiz de beraberindeki insanlarla kendini aslında savaşın içinde buldu diyebiliriz. Şartlara baktığımızda aslında çok da kötüydü. Çünkü Müslümanlar yani henüz e, tam güçlenememişlerdi ama o döneme kadar da baktığımızda on iki on üç sene boyunca aslında Peygamber Efendimiz e, hiçbir zaman ne baskılara ne tehditlere hiçbir şekilde ses çıkarmamışlardı. Çünkü Allah'tan e, cihat izni gelmemişti. Sadece yumuşak huylulukla, büyük bir merhametle onlara dini tebliğ etti. Ancak artık Mekkeliler öyle bir noktaya geldiler ki Rabbimizden onlara da savaş izni çıktı, cihat emri geldi ve Bedir Savaşı bu yüzden zaten çok önemlidir. İlk savaş çünkü müşriklerle Müslümanlar arasındaki ilk savaş olması sebebiyle çok çok önemlidir. Ve sayılara baktığımızda bakın şurada yazıyor zaten.
Müslüman ordusu üç yüz beş kişiydi sadece ve bunlardan seksen üçü muhacir, altmış biri Evs'ten ve geri kalanlar da Hazreç kabilesindendi. Ve yalnızca üç atları ve yetmiş develeri vardı ve zaman olarak da Ramazan ayıydı. Ve müşriklere baktığımızda müşriklerin sayıları bin kişiye yakındı ve bunlardan yüz kadarı süvari ve yedi yüzü de develi, geri kalanı da piyadeydi. Yani oldukça güçlü bir ordu vardı karşılarında. Peki Bedir nerede? Bedir kasabası Medine'nin yüz yirmi kilometre güneybatısında, Kızıldeniz'e yirmi kilometre uzaklıkta, Mekke'den Suriye'ye kadar uzanan yol üzerindeki bir konak yerlerinden bir tanesiydi. Ve bakın buralarda buna benzer daha bir sürü kuyu vardı buralarda. Ve savaş yeri olarak burası tercih edildi. Peygamber Efendimiz ordusuyla birlikte oraya gitti. Savaş e, Peygamber Efendimizin de duasıyla çok güzel geçmişti ve Peygamber Efendimiz artık e, meleklerin de yardımıyla bu savaşı Müslümanlar kazanmışlardı. Ve tabii ki orada e, çok güzel stratejiler de uygulanmıştı. Yine istişarenin bereketini görüyoruz biz burada. Çünkü Peygamber Efendimiz e, kesinlikle ashabının fikrini almadan hareket etmek istemedi. Bu savaş yine hani zorunlu olarak hadi savaşıyoruz denmedi. Tamamıyla istişare kararıyla bu savaşa kalkılmıştı. Savaşın sonucuna baktığımızda yetmiş kişi öldürüldü müşriklerden, yetmiş kişi de esir alındı. Müslümanlardan ise on dört şehit verilmişti ve bu savaş Müslümanların kazandığı ilk büyük askeri başarı olmuştu. Ve ayrıca Bedir Zaferi Müslümanların siyasi bir güç olduğunu da kanıtlamış oldu ve böylece Müslümanlar kendilerine daha çok güvenmiş oldular. Ve bu olay sonrasında elbette müşrikler durmayacaklardı. Çünkü e, müşrikler bu Bedir'in intikamını almak istediler ve bu yüzden de Uhud Savaşı devreye giriyor. Yaklaşık bir yıl kadar sonra altı yüz yirmi dörtte Bedir Savaşı'nı görüyoruz ve altı yüz yirmi beş yılında da yaklaşık üç bin kişilik bir orduyla müşrikler Medine'ye doğru harekete geçiyorlar. Yine Uhud Savaşı da çok çok önemli bir savaştır. Çünkü bize birçok konuda fikirler verir ve e, dersler çıkarmamızı sağlar bizim. Hemen bakıyoruz Uhud Savaşı'na. Peygamber Efendimizle sahabilerinin Uhud Savaşı'nda özellikle e, müthiş bir dayanışmasını görürüz. Tabii ki her zaman olduğu gibi. Peygamber Efendimiz yine burada sadece ben peygamberim, benim fikrim demez, sahabilerinin de fikrine başvurur. İşte burada biz yine istişarenin önemini anlıyoruz. Aslında savaş haberi geldiği zaman Peygamber Efendimiz bir yandan hazırlıklarını yapar ve bir yandan da der ki Medine'de kalalım ve savunma savaşı yapalım. Ama Bedir'in coşkusunu yaşayan sahabiler, oradaki o zaferi yaşayan insanlar da derler ki e, katılan katılamayan birçok genç Yürekli gençler derler ki biz e, inelim meydan savaşı yapalım derler. Kendilerine bu konuda güvenirler. Ve böylelikle Uhud denen yerde, Uhud Dağı eteklerinde, bakın burası Uhud Dağı, Uhud Dağı'nın eteklerinde buralarda savaş kızışıyor. Ve Peygamber Efendimiz Ayneyn Tepesi dediğimiz şu alana elli tane okçu yerleştiriyor. Ve bu okçulara da diyor ki ne olursa olsun savaşı kazansak da kaybetsek de, hatta bizim etlerimizi lime lime ettiklerini görseniz bile kesinlikle aşağıya inmeyin, yerinizden ayrılmayın diye buradaki okçulara tembihte bulunuyor. Müşriklerin de komutanı Halid bin Velid. Halid bin Velid buradaki okçuları fark ediyor ve buradaki okçuları görecek şekilde şuraya bir atlı birlik yerleştiriyor. Ve bu atlı birlik sayesinde savaşın Müslümanlar tarafından kazanılıyor olan savaşı bir şekilde döndürüyor. Tam müşrikler geri kaçmak üzereyken ve savaşı kazandığımızı zanneden buradaki elli okçu okçular tepesinden, yani Ayneyn tepesinden inmeye kalkınca Halid bin Velid daha sonra Müslüman oluyor. Müslümanlar adına birçok savaş kazanıyor ama o gün müşrikler safında ve onların komutanı. Ve orada atlı birliği harekete geçiriyor. Ayneyn tepesinin arkasından dolaşıp Müslümanları burada kıstırıyor. Olayın yönünün değil. Yeniden merhaba çocuklar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne demiştik en son? Ee, Halid bin Velid demiştik. Buraya atlı süvari birliği en başına yerleştirmişti. Okçuların yerinden indiğini görünce buradan atlı süvari birlik harekete geçti ve Müslümanlara bu yönden saldırdı. Savaşın seyrinin değiştiğini gören müşrikler ise tekrar kaçan müşrikler, biliyorsunuz kaçıyorlardı, geri döndüler ve Müslümanları iki ateş arasında bıraktılar. İşte tam da bu esnada Peygamber Efendimizin mübarek dişi kırıldı, yüzü kanlar içinde kaldı. Ve daha birçok sahabi ağır yaralar aldı bu aşamada. Ve e, bildiğiniz üzere Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Hamza'nın, e, ilk öğretmen Hazreti Musab bin Umeyr'in de aralarında olduğu yetmiş kadar Müslüman işte burada şehit edildiler. E, artık durumun bu halde olduğunu görünce müşrikler dediler ki tamam, daha da fazla uğraşmaya gerek yok. Biz istediğimizi aldık dediler. Onlara yeterince acıyı yaşattık dediler ve artık Mekke'ye geri döndüler. Savaştan geri çekildiler. Esir ve ganimet elde edemediler. Artık bu aşamada zaten Müslümanlar da Uhud Dağı eteklerine sığınmışlardı. E, onlar da gidince e, tabii haliyle e, savaş sona ermiş oldu. Ama işte biz burada emre itaatin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. İstişare kararının ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. İstişarenin önemini görüyoruz burada. Bakın Peygamber Efendimiz ben peygamberim, ben ne dersem o olur tarzı bir yaklaşımla İlla da benim dediğim olacak demiyor. Olacakları öngörmesine rağmen, ileriyi biraz daha diğerlerine göre görebilmesine rağmen yine de istişare kararına uyuyor Peygamber Efendimiz ki biz de burada hani akıl almak gibi düşünmeyip de istişarenin, bir fikir danışmanın güzel bir şey olduğunu ne olursa olsun Peygamber Efendimiz'e örnek aldığımız için anlıyoruz. Ve elbette Uhud Savaşı'ndan cesaret alan Mekkeli müşrikler güçlü bir orduyla Müslümanları yok edebileceklerini artık düşünüyorlardı ve bu yüzden de kuvvetli bir orduyla saldırırlarsa İslam'ı yok edeceğiz düşüncesiyle işte Hayber Yahudilerini, daha sonra Gatafanları, Süleymoğullarını, Esedoğulları gibi, Mürreoğulları gibi birçok kabileyle, birçok Arap kabilesiyle ittifak kurup tekrar Medine üzerine yürümeye karar verdiler. Zaten bu savaş Kur'an-ı Kerim'de e, Ahzab diye de geçer. Buraya yanlış yazılmış ama Ashab diye yazılmış. Ahzab olması lazım normalde. E, burada da Ashab denmiş. Hani düşman orduları, gruplar, topluluk savaşı e, adı da verilir çünkü bu savaşın ismine ki zaten Kur'an-ı Kerim'de de Ahzab suresinde buradan bu savaştan bahseder. Farklı bir savaştı bu. Arapların alışık olmadığı tarzda bir savaştı. Yine Peygamber Efendimiz her savaşta olduğu gibi sahabeleriyle e, istişare halindeydi ve bu istişare neticesinde e, savunma savaşı yapılmasına, Medine'yi korumaya almaya ve farklı bir yöntemle korumaya almaya. Bakın Hendek yazıyor burada, görüyorsunuz, savaşa da adını veriyor zaten. E, Medine'nin konumuna baktığımız zaman iki tarafında dağ olduğunu görüyoruz. Böyle tepeler olduğunu görüyoruz. E, Selman-ı Farisi İranlı bir sahabiydi. Farklı savaş teknikleri biliyordu kendisi ve Peygamber Efendimiz'e böyle bir teklifle geldi. Bu arayı hendek kazarak geçilmez kılalım fikrini verdi Peygamberimize. Peygamber Efendimiz de yeniliklere, istişareye açık bir insan tabii ki bunu kabul etti. Ölçüleri de var bakın burada. E, gayet derin, gayet uzun ve e, geniş bir hendek ve elbette e, burada e, hendek kazıldığında tepesinde atlı süvari birlikler de var bunun. Okçular yerleştirilmiş zaten etrafına ve şiddetli bir savaş başlıyor burada. Ancak nasıl bir savaş? Tabii ki geldiklerinde önce bir şaşırıyorlar. Hiç böyle bir şey görmemiş çünkü müşrikler daha önce. Şaşırıyorlar ve ok yağmurları halinde karşılıklı savaş devam ediyor. Ve tabii ki müşrikler hendeğe geçmek istiyorlar. Atlarla, develerle veya e, ip atarak bir şekilde hendeğin içine inerek geçmeye çalışıyorlar ama tepede duran Müslümanlar buna engel oluyorlar, izin vermiyorlar. Ve bu şekilde kuşatma tam bir ay kadar sürüyor. Artık erzakları azalıyor, hava iyice soğuyor ve ümitsizliğe de düşüyor müşrikler. Geri çekilme kararı alıyorlar ki yine burada Peygamber Efendimizin duasını da görüyoruz. Ve Hendek Savaşı Mekkeli müşriklerin Medine'ye son saldırıları oluyor artık. Bir daha da Mekke'ye, Medine'ye saldırmaya cesaret edemiyor müşrikler. Ve burada artık son veriyoruz videomuza. İnşallah yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.